Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün sizlere e, yukarıda bahçemden e, patlıcan, biber, domates neyse toplayıp yemek yapacağım. Sonrasında biberleri komple toplayıp turşu kuracağım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum çünkü köyün güzelliğini anlatmak için. Ve midye siparişi ettim. E, o gelecek. Evet arkadaşlar, şu an burası karanlık olabilir. Ben sadece midye göstermek istiyorum sizlere. Kargo sipariş etmiştim. Midye siparişimiz geldi.
Baba ben bunu doyarım.
Şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Büyüklükleri, küçüklükleri çok güzel. Çok güzel. Evet, bunu bu şekilde paylaşmak istedim ve eşim Bülent Börekçi'den börek almış. Çok seviyordu çünkü. Bir de boyoz falan ek şeyler de almış. Şöyle afiyet olsun bize. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yiyecekler geldi. <laughs> Görüşürüz. Gördüğünüz gibi domates de toplayayım. Süper domates bunlar. Patlıcan yeterli. <clears throat> Biberlerin güzelliğini görüyor musunuz? Şu an kusura bakmayın, parmağım varmış. Fark etmedim. Hem toplarken hem çekmek zor oluyor. Mis gibi. Şimdi ben bunları da şey yapacağım. Toplayacağım. Sonrasında artık turşu yapma zamanı da geldi. Artık boşuz. Bir hafta sonra tabii Onur'un da düğünü var ama şu an boşum. En azından bunları yapmak istiyorum. Artık kış hazırlıklarına başlasak iyi olur.
Mis gibi görüyor musunuz? En alttakileri koparmıyorum çünkü onları tohum için ayırıyorlar. Şöyle üstlerden üstlerden toplayıp sarı biberlerin güzelliklerine bakar mısınız? Toplayayım. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü o kadar sıcak ki anlatamam size. Yangınlar falan çok kötü. Allah'ım yardımcımız olsun. Oradakilerin kat kat yardımcısı olsun. Çünkü buradan konuşması o kadar kolay, o kadar basit geliyor ki. Yani ne, ne desek paylaşmamızın da bir yararı yok açıkçası. İnanın çünkü ateş düştüğü yeri yakıyor. Paylaşmalı olmuyor yani. Arı da var. Şimdi kendi ısıttırmadan kendimi şöyle hızlıca bir, bunlar acı sanırım. Öyle düşün. Şimdi buradan da domatesleri göstereyim size. Şu güzelliklere bakar mısınız? Ben şimdi buraya gelmeyeyim de ne yapayım? Allah aşkına şuraya bakın. Allah'ım pembiş pembiş domatesler olmuş. Bir diye şey geldi. Ödüm patladı. Yılan mılan. Allah korusun bir de. Evet, yemekliklerimi fazlasıyla topladım. Dayanamıyorum çünkü. Mutlu her seferinde öyle der. Ama taze taze toplaması o kadar güzel oluyor ki. Görüyorsunuz. Şimdi kızartma veya çığırtma. O an psikolojimde <laughs> veyahut da Mutlu'ya soracağım. Ne istiyorsa onu yapacağım. Evet. Şu an gidiyorum artık. Çok sıcak, inanın. O kadar sıcak ki aynı şeyleri tekrarlıyorsunuz, öyle deniliyor. Ama inanın yangınlardan bir de havanın sıcaklığı mahvetti bizi. Bu şekilde yemek yapacağım artık. Evet, bu şekilde patlıcanlarımı kestim. Çığırtma yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi.
Domatesli sarımsaklarımı iri iri şey doğradım. En sonunda hepsini koyup domatesi de koyup biraz su ilave edip o şekilde de pişmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde kısık ateşte yapmaya çalışıyorum yanmadan. Şimdi ben biberleri alayım, geliyorum. Biberlerimi koyuyorum. Şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Orada bugün yemekten sonra tekrar çıktım. Bahçede topladım bir sürü biber. Gördüğünüz gibi kırmızıları orada ayırdım. Ve bu şekilde sarımsak soyuyorum. Şimdi domatesi de topladım. Şu an turşu kurmaya karar verdik. Sonrasında melemen ne toplarsak ona göre hareket edeceğiz. Artık kış hazırlıklarına başlıyoruz. Arkadaşlar köye geldik mis gibi. Ama o kadar sıcaklar var ki anlatamam. Bu şekilde idare edeceğiz. Size çekmek istedim. Tekrar kurarken de orada sirkeler falan göstereceğim. E, şimdi e, olmamış domatesleri de birkaç tane doğradım. Şimdi küçük küçük kavanozları, çünkü büyükleri yaptığımda açılınca iyi olmuyor. Çünkü o yüzden küçük kavanozları yapmaya karar verdik. Sarımsak dediğim gibi soyuyorum. Diplerine de gördüğünüz gibi nohut koyduk. Doğraması, her şeyi hazırlaması. Evet, şimdi doğraması, her şey benden. Eşim suyunu hazırlıyor ve koyması ondan. Bu şekilde iş bölüşümü yapıyoruz. Acı, tatlı ne varsa hepsini toplayıp bahçeden bu şekilde bu sefer. Normalde pazardan aldığımda acı ayrı yapıyorum. Tatlı ayrı yapıyorum ama şimdi ne bulursam hepsini tatmam mümkün olmadığı için böyle karışık yapıyoruz. Sarımsaklar da orada soydum. Onları katacağız. Ve burada hazırladık sirke. Şimdi onlarla bütünleştireceğiz. Ben daha hala sarımsak soymaya devam edeceğim. Şu manzarayı da her seferinde göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel. O kadar sıcak esmiyor. Normalde burası e, serin olur, üşürüz ama şu an mahv durumda.
Evet, bu şekilde sirkelerini, yani suyunu hazırlayıp bırakıyoruz. Arkadaşlar şimdi bitti turşularımız, hazırladık. Şöyle bu kadar oldu. Videomu bu şekilde bitirmek istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve zil butonuna basarsanız eğer videolarımdan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.